Merhaba arkadaşlar. Şimdi Pet Simulator Z oyunu oynayacağız. Başlayalım. Kım. Bunu bakın, bunu yazın. Bunu yazabilirsiniz. Bakın böyle. Bunu yazmanızı bekliyorum. Videoyu durdurup da yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar lütfen bana abone olun. Lütfen diyorum arkadaşlar. Benim şu an on abonem var. elli abonem, elli abone olmak istiyorum. Sıra yüz olmak istiyorum. Sıra yüz olsa çok çok iyi olur. Sonra da artık video çekmeyeceğim. yüz abone olsam işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu Pet Simulator B ama ben Z diyorum. Çünkü Z'ye benziyor. Ama arkadaşlar açılıyor. Ben zaten Pet Simulator, e, Pet Simulator X'i bitirdim arkadaşlar. İşte. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum işte. İşte. Aşağı, aşağıda, aşağıda bir yazı yok yani işte. İşte bakın bu bunun ismini yazın ve siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu arada çok zor oyun arkadaşlar. Çok geç açılıyor, ben de bilmiyorum. Abone, abone olmayı da unutmayın. on bir oldu. Aha, on birde açıldı, evet. Böyle başlıyor. Burada Pet Simulator Z işte öyle yazıyor. Ben oyunca Pet Simulator Z diyorum. Siz de diyebilirsiniz. Dediğinizde diyebilirsiniz. Evet. Bugün işte böyle bir ses çıkıyor. Tın, taş gibi bir ses çıkıyor. Buradan skip'e basın. Ve arkadaşlar buradan da açılıyor ya. Hani Pet Simulator X gibi. Aha, açıldı. Ben bunu seçeceğim. Çünkü çok süper diyorum. Bu, bu ne lan? Böyle değil arkadaşlar bu arada. Ona, oha. Ama bunları sevmiyorum çünkü bu. Evet. Abi. Oha. Bu ne? Bu ne bir de? He. Hangisinden başlayalım? Önce ben bununla başlamak istiyorum. Abi şey çıktı. Hem bundan çıktı lan. Ha, bugün dur. Bundan açalım çünkü bakın böyle gözüküyor. Bismillah. Oo, çok güzel arkadaşlar.
Çok güzeldi. Oh my god. Oh what? Neyse. Açalım, çıkma yerine çıkacak. Oha. Bu ne? Bu ne? Bunların hepsi bu arada çok güçlü. Burası son. Hadi bismillah. Aa, bundan çıktı yine. Böyle çok ses ses çıkıyor ama çok güzel. Dün şarkı söylüyor. Sumbuk çıktı ama. Hepsi uçuyor burada. Hı, hemen. Neymiş? Oh! Aba çok güzel. Bu ne? Burada ne var? Ha, hepsi süper bu arada ama bunlar da bak orada İtflis var ya, işte ben açtım bir yere tıkladım. İsterseniz bakın. Bakın orada bitiyor ama buraya geldin adam orada şey yapamamış ama bunu yapmış işte öyle. Tamam mı arkadaşlar? Burada da bir kurt var. Ama bunu birleştirin bak. P K B K P R O S Y T. Bakın B K P, onları büyük yapın, bir de Y T onu da büyük yapın. Güzel. Öyle. Bu da bunu açtığımızda buradan Presto çıkıyor çünkü e, o, bak o süper Presto yazıyordu. İşte çünkü Presto bunu yasaklama çünkü e, bunun hoverboard'u var ya ondan arkadaşlar. Bakın bak o e, şey neydi ya, unuttum. Ha, bak orada bir görünmez soru işareti var ya, o, o da şu böyle e, yeni güncelleme gelmişti. İşte odur. Odur işte. Ben öyle yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar da işte şeyler var. Oyun çok donuyor bu arada. Donuyor. Aa, bak bunlar sıfır. <laughs> Çok saçma. Aa, çok. Oo. Sen ne diyorsun? Abi ne çıktı vallahi. Burada sınırsız pet takabiliyoruz.
Arkadaşlar. Bakın oyun Pet Simulator X'e benziyor. Aynısı. Ha, gidelim bir. Evet arkadaşlar. Aa, buraya geldik. Bu petleriniz hiç gitmiyor. Orada böyle yükleniyor oyun çünkü oyun oyun beta olduğu için donmalar olabilir. Ama bunlar açık. Bunlar da açık. Allah Allah, neyse. Bakın banka oluyor mu? Evet oluyor ama bunları şey yapamıyoruz çünkü hiç kimse yok. Neyse. Bu da oluyor. Bu da şarjım on beş. Ise. Şimdi hemen oyunu da bitirebiliyoruz bu arada. Çok güzel olmuş oyun. Bunu oyuna e, beş yıldız veriyorum. Siz kaç yıldız veriyorsanız verin. Bu da hoverboard da çok hızlıydı. Bu kaçtı? ikiymiş. iki, iki ateş, ateş var. Benim hiç hoverboardum olmadığı için arkadaşlar çok ses ya. Kulaklık taktığım için arkadaşlar. Neyse. Onu kırabiliyor muyuz acaba? Koymuş, koymuş çünkü yükleniyor galiba. Bilmiyorum çünkü ben bakın yükleniyor işte. Arkadaşlar. Ben oyunu zaten bitirmiştim çünkü sıkıldım. Allah Pet Simulator oynamak istiyorum. Sonra ben de bunu buldum. Videosunu da çekmek istedim. İşte arkadaşlar. İşte çıktı. Bunun da da vardır. Çünkü hepsi yükleniyor yavaş yavaş. Evet bak. Acaba atabiliyor muyuz tek? Kesin donar ama sizin için yapıyorum arkadaşlar. Oha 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 oha. Arkadaşlar videom böyle noktada.